Abi tele dikkat.
Saat kaç gibi çıktı yangın? Kısaca bir anlatabilir misiniz?
Saat kaç gibi? Saat şu an 10'a geliyor. Yarım saat önce falan çıktı yangın. İşte bayağı herkes var burada. 100'den fazla kişi var yani, uğraşıyoruz, yangını söndürmeye çalışıyoruz.
Neden çıktı belli mi yangın?
Neden çıktığı hiç bilinmiyor. Büyük ihtimal her zamanki gibi.
Bilinmiyor, değil mi?
Rüzgardan dolayı abi, baksana her yer yandı ya.
Bir de rüzgar var ya.
Evet. Rüzgarla büyüdü galiba zaten.
Rüzgarla büyüdü yani. Görünüşe göre öyle. Rüzgar olmasa bu kadar büyümez. Daha çabuk söndürülürdü.